Mersin'de ticari taksi çalan iki şüpheli polisin çalışması sonucu yakalanırken zanlıların çaldıkları araca bir de müşteri aldıkları ortaya çıktı. Merkez Akdeniz ilçesinde ticari bir taksinin çalındığının bildirilmesi üzerine harekete geçen İl Emniyet Müdürlüğü Oto Hırsızlık Büro Amirliği ekipleri şüphelileri yakalamak için çalışma başlattı. Bölgedeki kamera görüntülerini inceleyen ekipler çaldıkları taksiyle Burhan Felek Caddesi'nde yolcu almaları Kent Güvenlik Yönetim Sistemi kamerasınca görüntülenen iki şüpheliyi tespit etti. M O ve R Ş adlı iki şüpheli yakalanarak gözaltına alındı. Zanlılar işlemlerinin ardından sevk edildikleri mahkemece tutuklandı. Öte yandan incelenen kamera görüntüleri arasında zanlıların aracı çaldıktan sonra yolda taksiye bir müşteri aldıkları anlara ilişkin görüntülerde yer aldı.